Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu bu zamana kadar hiç konuşmadığım, en azından resmi açıklama gelene kadar hiçbir şey ile itham etmek istemediğim Arda Güler. Arda hepimizi gururlandırdı, hepimizi bir o kadar da üzdü, kırdı hatta. Ben kendi adıma kırgınım. Yani Fenerbahçe'de üç tane şampiyonluk yaşayıp Fenerbahçe ile Denizli sezonundan sonra dahi kalan Tuncay'a bile kırgınsam Arda'ya da kırgın olmam lazım. Arda'nın hizmeti Fenerbahçe bir yılla sınırlı kalmış oldu. Ancak Fenerbahçe'ye bence en azından bir yıl daha hizmet etmesi gerekiyordu. En azından ortada Real Madrid ve Barcelona'nın te- teklifleri Fenerbahçe için bir yıl daha kiralık kalabilir teklifleri varken en azından bir yıl daha kiralık kalmalıydı. Ancak kendisi için, kariyeri için hayal noktasından bir tanesi. Daha on sekiz yaşında bir çocuk Real Madrid'den resmi teklif alıyor. Real Madrid değil sadece, Avrupa'nın tüm kulüplerinden aldı bu teklifleri. Laporte'nin, Barcelona Başkanı Laporte'nin açıklamasında Real Madrid için Avrupa'nın tüm top kulüpleri, tüm iyi kulüpleri şu anda Arda Güler için yaşıyor, yarışıyor demişti. Bundan sonra da işe Real Madrid girdi. Aslında ortada şöyle büyük bir olay var. Florentino Perez yaklaşık üç hafta önce şöyle bir şey söyledi. Biz başka transfer yapmayacağız. Arda meselesi, yani Real Madrid başkanının biz transfer yapmayacağız demesine rağmen gerçekleşen bir transfer. Arda'nın burada hangi takımı tercih edeceği çok konuşulmuştu. Bana göre Real Madrid'i tercih etmeliydi zaten. Çünkü yani Real Madrid'in dünya devi olduğunu, dünyanın en büyük kulübü olduğunu, en büyük kulüplerinden bir tanesi olduğunu hep konuşuyoruz ama kendisi için, Şampiyonlar Ligi için, hatta belki ileride Ballon d'Or alabilme ihtimali için, her ihtimal için Real Madrid'in lobisi, Real Madrid'in gücü Arda'yı daha kuvvetli hale getiriyordu. Arda'ya kırgınız, kendi adıma kırgınım ancak anlayabiliyorum kendisini de. Haliyle o da hiçbir şekilde bir daha bu teklifi alamama ihtimalim var, sakatlanabilirim, her şey kötü gidebilir diye düşünüyordu. Kulübüne de Fenerbahçe'ye de en azından serbest kalma bedelinin fazlasını kazandırmış oldu. yirmi milyon euroyu hemen alıyoruz. on milyon euro da futbolcu başarı bonusları var. Bu başarı bonuslarının ne olduğu önemli aslında. Çünkü mesela Şampiyonlar Ligi kazanılırsa iki milyon euro. Evet, kazanılır <laughs> muhtemelen. Yani başarı bonuslarının içerisinde kulüp Real Madrid olunca o başarı bonuslarının hepsi gerçekleşme ihtimali yüksek. Ama futbolcu özelinde işte yirmi tane atarsa, otuz tane atarsa ise biraz daha geç gelir. Sonraki satıştan pay da aldık. yüzde yirmi aldık sonraki satıştan pay. Real Madrid genelde böyle futbolcuların yüzünü eskitir. Yani Arda orada tutunamadığı sürece Arda'dan yüzde yirmi pay alırız. Arda orada tutunamadığı bir Martin Odegaard faciası yaşandığı müddetçe de otuz kırk milyon euroya başka yerlere gider. Ondan yüzde yirmi alırız. Ancak zaten sözleşmesi de altı yıllık oldu Arda'nın. Bu yüzden Arda'nın ben o yüzde yirmi payı kullanabileceğimizi düşünmüyorum. Yani nereden baksan Arda orada yedi sekiz yıl oynar. Transfer sürecinde Arda'yı en çok etkileyen şey, yani abi bu Varsa kabul etmek zorunda kalıyorsun gibi geldi. Sokrates'te programda dinledim bunu da. Emre Özcan diyor ki transfer süresinin sürecinin içerisinde Florentino Perez ve Ancelotti Arda'yı arıyor. Yani Real Madrid'de transferin var ve Real Madrid'in transferin sadece senin hani menajer önerdiği öyle yalandan bir resmi teklif geldi ya. Çok istekli bir kulüp değil. Transferi olmamış. Florentino Perez ar- aramış. Arda ile alakalı planlarını anlatmış, projelerini anlatmış. Odegaard faciası yaşamak istemiyoruz demiş. Takımı anlatmış. Arda ile alakalı düşüncelerini söylemiş. Arda bundan etkilenmiş. Bunun üstüne de Ancelotti aramış. Ancelotti konuşmuş. Ancelotti'nin söylediği seni ilk başta sağ önde oynatacağız. Sağ öne hazırlayacağız. Florentino Perez'in söylediği de Modric bıraktıktan sonra seni onun yerine hazırlamak istiyoruz. Yani Arda'yım. on sekiz yaşında bir çocuğum. altı yedi aydır aslında düzenli olarak top oynamaya başladım. Kulüpler önümde var. Real Madrid, Barcelona dünyanın en büyük kulüpleri ve Real Madrid başkanı, teknik direktörü benim üzerimden bir proje sunuyor bana. Modric Ballon d'Or almış bir futbolcu. Belki de dünya tarihinin en iyi orta sahalarından birisi. Onun yerine seni hazırlamak istiyoruz diyorlar. Ya kulüp olarak zaten şanı şöhreti e, konuşulacak bir kulüp değil. Bu ortamda Arda'nın teklifi kabul etmesini, hemen gitmek istemesini de anlamak lazım. Orada Arda tutunamayabilir, Arda kiralık gider diye çok görüşler var. Ben böyle düşünmüyorum. Yeni yapılan Real Madrid formasıyla beraber Santiago Bernabeu'da ilk dakikalarını alacak Arda tüm tribünleri heyecanlandıracaktır. Biraz aslında futbolda yeni transferlerde işler nasıl başlarsa öyle gidiyor. Arda kenardan oyuna girdiği ve ortada bir yirmi dakikada ilk top alışı, ilk pası, ilk belki ilk yirmi dakikasında, ilk dakikalarında golle asistle tanışması bundan sonra Arda kariyerini hep Real Madrid'de yukarı doğru ivmelendirir, çıkartır. Real Madrid'de bu arada hep şöyle bilir işte Los Galacticos en iyi takım, en yıldız takım biliriz. Real Madrid'in de son dönemde yaptığı bu transfer politikasından sonra inanılmaz bir takım oldu. Yaş ortalaması olarak da Camavinga var, Tchouaméni var, Bellingham aldılar. Rodrigo, Vinicius Junior, şimdi Mbappe kovalıyorlar. Arda, Valverde, yani Wonderkid'den maksimum bir takım ne kadar kurulabiliyorsa onu da kurdu. Endrick aldılar. Endrick de geldi. Yani yaş ortalamasını düşürerek tüm yaş ortalaması düşük futbolcuların yeteneği ise dünya tarihinde bundan sonra hep kendi adından söz ettirecek isimlerden birisi oldu. İsimlerden bir takım oldu. Arda'nın transferinde de Real Madrid kulüp rekoru kırdı. Real Madrid'in en fazla fav alan tweet'i Karim tweetiydi. Benzema'nın Şampiyonlar Ligi'nde attığı golden sonra Karim tweetiydi. Arda'nın resmi açıklama tweet'i ise beş yüz altı bin fav almış durumdaydı. En son aşacaktır da. Arda Real Madrid için gerçekten önemli bir potansiyel. Yani Fenerbahçe için çok önemli bir potansiyel. Real Madrid'de aslında böyle potansiyeller çok fazla olduğu için sıradanlaşabilir. Ama Arda bana göre çok özel. Real Madrid'de de kendi farkını ortaya koyacaktır. Yolu açık, şansı bol olsun. Fenerbahçe resmi hesabında söylediği gibi Arda orada alacağımız yüzde yirmi paydan ziyade Arda'nın orada başarılı olması Fenerbahçe'ye çok daha iyi imaj, çok daha iyi para kazandırabilir. Arda'nın Fenerbahçe altyapısından çıkıp, daha doğrusu Gençler Birliği'nden ama Fenerbahçe'de yetişip on sekizinde gidip gittiği takdirde başarılı olması demek, Real Madrid'de başarılı olması demek, Arda'nın Daha önce çıktığı takımın öneminin gitgide artması demek. Maddi anlamda daha kolay transfer yapabilme ihtimalin demek. Maddi anlamda daha kolay oyuncu pazarlayabilme ihtimalin demek. Zaten Fenerbahçe'de bu satış işinde, pazarlama işinde, yetiştirme işinde Ali Koç yönetiminin hakkını verilmesi gereken noktaya geldi. Elif Elmas'la başlayan süreç, Elif Elmas'ı Ali Koç yönetimi getirmedi ama oynatıldı, pazarlandı. Elif'ten sonra Vedat alındı. doksan dörtlü Vedat oynatıldı, pazarlanıldı. Hepsinde aslında rakip taraftarlar tarafından hani birazcık şöyle böyle Ali Koç el altından veriyor dediler ama hepsi gittiği yerlerde başarılı oldu. Fenerbahçe'nin geçen sezonki stoperi Kim Min-jae bugün Bayern Münih'e imza atıyor. Kim Min-jae'nin kariyeri Çin'den getiriyorsun. Napoli serbest kalma bedelini ödeyip bir senede alıyor. Napoli'den sonra Bayern Münih alıyor. Yani dünyada dört tane beş tane top takım saysak Bayern Münih, Real Madrid sayarız. O beş takımın iki tanesinde Fenerbahçe imzalı topçu var. Bir tanesi Arda, bir tanesi Kim Min-jae. Çok ciddi ihracata bu işe Fenerbahçe başladı. Ama duygulu, hassas kalpli insanlar için bunlar kötü bir şeymiş. Ben gidişlerine alışamamaya başladım. Arda'nın en azından Fenerbahçe'de hizmetlerinin daha fazla olması gerektiğine inananlardandım. İleride mutlaka yollarımız kesişecektir. Ama Arda için de kariyerinin ışıltılı yolunun ilk başlarından hayırlı olmasını diliyorum. Sakatlıksız, kazasız, belasız bir yol olursa zaten Arda tüm yeteneklerini gösterir ve Real Madrid bir Messi kazanır. Real Madrid taraftarlarına resmen sizde Pedri Gavi varsa bize de Arda var diyebilecek bir futbolcu gönderdik. Birbirlerine girmişlerdi zaten Twitter'da, Instagram'da, hashtaglerde Arda Barcelona'ya, Arda Real Madrid'e, Arda Milan'a gibisinden. Bu kadar büyük potansiyelin karşılığını verecektir. Arda sorumluluk verdikçe, Arda'ya baskı uyguladıkça Arda'nın futbolu gelişiyor. Arda daha izole bir ortamdan ziyade Arda'ya sen on numarasın artık, sen artık kaptansın, sen artık ana parçasın, sen artık Real Madrid'in bir oyuncusun dedikçe Arda'nın özgüveni daha çok artıyor. Arda bu baskıyla büyüyen futbolculardan diye düşünüyorum. Umuyorum kariyeri Ballon d'Or'larla, Şampiyonlar Ligleriyle dolu bir kariyer olur. Fenerbahçe'nin de imajını arttırır. Hepimizin de gururunu okşar. Arda paylaşım <laughs> yapıldıktan sonra milli takım, milli oyuncumuz Arda Güler transferi diyor. Fenerbahçe milli takımı düzeltiyor. Hem Fenerbahçe hem milli takım diyor. Serap abla annesi benim doğurduğum milli takım ve Fenerbahçe oyuncusu diyor. Aslında Arda'nın transferini kimse paylaşamadı ama bir gerçek var ki Fenerbahçe'den Real Madrid'e transfer oldu. Çok başarılı olacağına inanıyorum. Kiralık sağa sola gideceğine değil, kadro içerisinde dakika bulabileceğine, bu sezon en azından bin iki yüz bin üç yüzleri görebileceğine, bundan sonraki sene ise orada o on numarayı Modric'in yani bölge olarak o yeri alabileceğine ben kendi adıma inananlardanım. Hepinize izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de Arda Güler'in bundan sonraki kariyeriyle alakalı acaba kiralanır tutunamaz görüşünde misiniz yoksa Arda orada da yapar görüşünde misiniz? Yorumlarda sizlerden de yorumlarınızı bekliyoruz diyerek videoyu noktalandırıyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.